Şanlıurfa'nın Viranşehir ilçesinde kendini silahla vurarak intihar girişiminde bulunan İ T, kaldırıldığı Viranşehir Devlet Hastanesi'nde hayatını kaybetti.
Olay Viranşehir ilçesine bağlı Zok Kırsal Mahallesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre henüz sebebi belli olmayan bir nedenden dolayı İ T isimli kişi evlerinde bulunan silahla kendini vurarak intihar girişiminde bulundu. Yakınlarının olayı fark etmesi üzerine durumu sağlık ve jandarma ekiplerine bildirdi. Kısa süre içerisinde olay yerine gelen sağlık ekipleri ağır yaralanan İ T'ye olay yerinde yapılan ilk müdahalenin ardından Viranşehir Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Tedavi altına alınan İ T yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. İ T'nin ölümü ailesi başta olmak üzere tüm sevenlerini yasa boğarken jandarma ekipleri olayla ilgili soruşturma başlattı.